Meraların ve dağların efendisi kıymetli yörük kardeşlerim. Etkinliğimize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şeref verdiniz. Kıymetli dostlarım, öncelikle bu etkinliğin hazırlanmasında ve bu hale getirilmesinde emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e teşekkür ediyorum. Bir aydan fazladır bir zamanda neredeyse haftanın her günü toplanarak bu etkinliğin kazasız, belasız ve güzel bir şekilde hazırlanmasını sağlayan, bütün bu çevrenizde gördüğünüz her şeyi hazırlayan kıymetli tertip komitemize huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık. Kıymetli komşularım, yörüklük uzunca bir zamandır maalesef hamasetin konusu haline getirildi. Yani yörükler bir yandan kültürel bir kıyıma tabi tutulurken, yörükler bir yandan bir kıyıma tabi tutulurken, yok edilirken, yok olmalarına neden olurken, bir yandan da maalesef bir kısım siyasi çevrenin hamasetinin konusu oldu. Dedik ki Anadolu çok zengin bir coğrafya. Farklı dillerin konuşulduğu, farklı mezheplerin, meşreplerin olduğu, inanıldığı, farklı demografyalardan insanların olduğu bir coğrafya Anadolu. Binlerce yıldır, on binlerce yıldır tarihi olan bir yer Anadolu coğrafyası. İşte Anadolu'nun yörükleri de bu tarihi coğrafya kadar köklü ve kadimdir. Öyleyse bu meseleyi bizim bu derinlikte ve bu genişlikte ele almamız lazım gelir. Sadece senede bir gün ya da iki gün davullar çalalım, halaylar çekelim, yüksük çorbasıyla topalak dökelim, hep beraber yiyelim, içelim, halay çekelim. Ardından da bir avuç hamaset konuşması yapalım, çekelim gidelim. Hayır, bizim bu festivalden anladığımız böyle bir şey değil. Belki dediğim gibi yıllardan beri yörük kültürü bir kıyıma tabi tutulurken, yörükler hızla yok edilirken, yörük kültürünün, yörük yaşamının kendisi yok edilirken, bunun üzerinden hamaset yapıp yörüklerin oylarını almış olanlara bir dur diyelim.